Türkiye'nin hektar başına Avrupa Birliği ortalamasından daha az pestisit kullandığı belirlendi.
Hem üretim yerlerinde hem hallerde ya da son tüketim noktalarında tespit edilirse eğer bunlar da kesinlikle ve de kesinlikle imha edilir.
Birleşmiş Milletler Gıda ve Tarım Örgütü'nün İstatistik Bölümü tarafından her yıl sonunda ülkelerin pestisit tüketimine ilişkin bilgileri yayımlanıyor. Söz konusu verilere göre iki bin yirmi ikide hektar başına pestisit kullanımında dünya ortalaması iki virgül yirmi altı kilogram olarak hesaplandı. Bu oran Türkiye'deki kullanım oranıyla aynı. Avrupa Birliği ülkeleri ortalaması ise üç virgül iki kilogram olarak kayıtlara geçti. Pestisit kullanım oranı Fransa'da üç virgül altmış yedi, Almanya'da dört virgül on dört olarak saptandı. İtalya'da oran beş virgül otuz sekiz ve Hollanda'da ise on virgül seksen altı oldu. Japonya'da söz konusu oran on bir virgül yirmi dört kilogramı buldu.
Bahsedildiği gibi sanki Türkiye'de hiçbir üretici gözlerini kapatıp herhangi bir şey olmaksızın böyle zirai ilacı saçıyor değil. Zaten şöyle biraz da e, hani rasyonel düşündüğümüzde bir yıl boyunca emeğini çöpe atacak herhangi bir şeyi insanlar bilerek niye yapsın? Dolayısıyla burada bir bilinçlendirme bizim tarafımızdan, bakanlığımız tarafından yönlendirme, ilaç denetimi konuları devam eden ve bundan sonra da devam edecek olan bir süreç.
Geçtiğimiz günlerde düzenlenen dördüncü Türkiye Tarım Zirvesi'nde ilaç kullanımını değerlendiren Tarım ve Orman Bakanı İbrahim Yumaklı, zararlılara karşı biyolojik mücadeleye ağırlık verdiklerini belirtmişti.
Bunlarla mücadeleyi zirai ilaç yerine onların da düşmanı olan diğer e, faydalı böceklerle, yani biyolojik mücadeleyle yaparsak hem zirai ilaç kullanımının olması gereken zamanı, dozajı hem de eğer mümkünse ve de etkili ise e, faydalı böcek üretimiyle biyolojik mücadeleyi biz öne çıkarmış olacağız.